Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar sekiz Şubat ürünleri bizim A yüz bire erkenden gelmiş. Bunları sizlere çekip atmak istiyoruz. Çok güzel ürünler gelmiş. Bayıldık bu ürünlere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman gelin hep birlikte bir gezelim neler neler gelmiş. Arkadaşlar, e, selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. E, bugün de arkadaşlar A yüz bire geldik. Er, bunları çekmek istiyoruz size erkenden.
Erkenden buraya gelmiş dizmişler. Sizlere bunları göstereceğiz.
Evet.
Ee, bakalım neler var sekiz Şubat ürünleri.
Bakalım hep birlikte görelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şimdiden abonelikleriniz için, e, destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz.
Destekleriniz için.
O zaman gelin hep birlikte başlayalım.
Bak bunlar otuz dokuz buçuk lira.
Bak bunlar da yeni.
Luminarc tabaklar.
Çok güzelmiş. Bak bunu ilk defa gösteriyoruz. Bu yoktu. Kayıkları size gösterelim. Yemek tabağı otuz dokuz buçuk lira. Bak bunlar yeni gelmiş. sekiz Şubat ürünleri arkadaşlar. Size erkenden gösteriyoruz. Bak şunlar. Bayıldım şu siyahlara.
otuz dokuz buçuk.
Ne güzeller. Bak bunların beyaz... Ha, zaten onu az önce gösterdim.
Aynen biraz rengini de gösterdik. Şunlar var.
Hmm, bak bunlar.
Kaseler.
Evet. Bak yeni. Pırıl pırıl. Şöyle beyazları da var onların.
otuz dokuz buçuk lira.
Bir de şunu gösterelim. Bak şunlar.
Onlar yirmi dokuz buçuk lira.
Ay ne güzelmiş bunlar.
Var mı başka rengi?
Şurada bak, dur dur bekle. Şurada yeşili var. Dur onu da gösterelim ya. Bir saniye.
Ha şu siyahı.
Ha, siyah mı?
Evet evet.
Tamam. Şöyle bak. İki farklı rengi var. Şöyle size gösterelim. Çok güzelmiş ya. Bunlar, bayıldım valla.
Bunlar var. Bunlar da otuz dokuz doksan.
Tamam.
Bunları da gösterelim.
Bir saniye. Onun da farklı bir rengi var. Onu da göstereyim. Şöyle.
Bir de ayıcıklı da olması lazım. Ayıcıklı var mı?
Bakalım bak. Şu farklı. Bak bu, bu farklı mı?
O da aynı. Bakalım ayıcıklı var mı?
Bakalım dur, ayıcıklı var mı?
Ayıcıklı varsa onu da göstereceğim size.
Bakalım.
Var vallahi.
Altta mı?
Kalpli var bak şu.
Hı.
İkinciyi al.
Şu mu?
İkinciyi. Evet tut.
Tut sen.
Bak.
Ha. Aman Allah'ım bak şöyle.
Ayıcıklı da vardır da o kesin alttadır.
Dur bakacağım ona da.
Bakacağız. Ona da bakacağız.
Şöyle bak göstereyim.
Bunları gösterelim.
Biz bulduk.
Bulduk. otuz dokuz doksan.
Bunlar ayıcıklı. Tamam.
Bunlar.
Bu şekilde. Bak.
Bak şöyle çay bardakları gelmiş. Bunların fiyatı da seksen liraymış.
Bak ne güzel ama.
Şöyle farklı.
Şöyle göster elini alıp.
Aa, bu ne kadar farklı bir şey.
Çok farklı modeli, şekli değişik arkadaşlar.
Hı hı, başka model var mı? Farklı yok.
Bakalım yok. Bakalım bir modellerine.
Bunlar bu şekilde.
Aynı.
Aynı aynı.
Modeller aynı. Biz de baktık da var mı diye. Şöyle.
Şunları söyleyelim.
Tamam, bunlar da sekiz Şubat'ta gelecek ürünlerden.
Ama bunların fiyatı yok anne ya.
Olsun, biz eğer bulursak size yazarız. Şeyden falan. Bak şöyle lavın bir başucu sürahisi var. Onu göstereyim sizlere.
Bu da yeni ürün.
Bu da yeni ürün.
yetmiş liraymış.
Çok güzel. Böyle sekiz Şubat ürünleri gelecek oran. Yarın gelecek bunlar. Çok güzeller baksana. Değil mi?
Evet.
Bak şunlar da mutfak makasları. Bunları da size göstereyim önüme gelmişken. otuz iki buçuk lira bunların fiyatı.
Hı hı.
Şöyle farklı renkleri de var mı? Yok. İki renk varmış.
Şunları gösterelim. Bunlar da manuel doğrayıcılar.
Tamam.
seksen dokuz doksan.
Bak şöyle. Şöyle farklı renkleri de var. Bak mor. Şöyle şu rengi güzelmiş. Bunlar da yeni ürünlerden arkadaşlar.
elli dokuz doksan.
Bak şöyle saklama kabı. Üçlü. Bunlar. Çok güzelmiş.
Güzelmiş.
Çok güzel bunlar.
Şunlar ne kadarmış? Bunlar da baksana, bunlar da kaçlı?
Üçlü. Onlar kırk.
Bunlar da yirmi liraymış.
Bak şu tabaklarda yirmi lira ama çok güzel bunlar. Bak pasta tabakları minik minik.
Bak bu kupalarda yirmi dokuz doksan.
Bak onların farklı desenleri, renkleri de var. Bak ne güzel.
Ne güzelmiş değil mi?
Çok güzel bunlar. Şöyle dur. Şöyle farklı renkleri de var. Bak ne kadar tatlılar. Dört renk gelmiş.
Bunlar da bu kupalarda otuz yedi buçuk lira.
Tamam şöyle bakalım bak. Şöyle farklı modelleri var. Şöyle gösterelim size. Ne güzelmiş bunlar. Bayıldım vallahi. Bak. Şöyle sevgili. Bunlar da sekiz Şubat'ta gelecek ürünlerden yirmi T L'ymiş. Bak bunların şeyi de çok tatlı.
Ölçü bardakları çok güzel.
Aa, ölçü bardağı çok güzel bak. Şöyle modeli de var. Şunu da gösterelim. Bak. Ne tatlıymış. Bak şurada yazıyor. Ne güzel yazılar var. Şöyle motivasyon matarası var. iki yüz T L'ymiş. Şöyle içinde de bir şey var bunun.
İkili.
İkili bunlar.
Aha, iki, içinde de küçüğü var.
Aynen aynen. Çok güzelmiş bu da. Şöyle ayaklı kuplu bardak var. Gravürlü. dokuz doksanmış. Bak bunlar da çok güzel. Fiyatları da gayet uygun. Şunları söyleyelim. Bak sürahiler var desenli.
kırk lira.
kırk lira. Bak şunlar. Baksana ne güzel bunlar. Cam bir de. Şöyle bak. Onun sarısı da var. Bak ne kadar güzelmiş bunlar. Şöyle dört artı bir bir merdiven var arkadaşlar. Bunun fiyatı da beş yüz yetmiş dokuz liraymış.
Hı hı. Bu da yeni ürün.
Şöyle güzel bir merdiven. Bu da yeni ürün. Ya şu yuvarlak e, kase seti var.
Şu.
otuz dokuz doksanmış bunlar. Şöyle.
Bak renkli yuvarlak saklama kabı seti dörtlü. Bu da elli dört doksanmış.
Bak bunlar da çok güzel. Dörtlü.
Hı hı.
Bunları da bak ilk defa gösteriyoruz size. Şunlar.
Berekli, <laughs> benekli baharatlık gözü. Gözlü. otuz kırk beşmiş bunlar da.
Hmm, bunlar evet.
Açsana bir şöyle kapağını.
Açalım. Şöyle bakın.
Heh, böyle.
Ne kadar güzelmiş. Dört tane bölmesi var.
Bir de şöyle.
Bunlar da sekiz Şubat ürünleri. Yarın gelecek olan ürünlerden. Fiyatı, bunun siyahı da var.
otuz beş lira.
Onu da size göstereceğiz. Bak şurada siyahı.
Ha, buradaymış.
Bak.
Şöyle alayım. Gri daha doğrusu. Siyah değil de gri.
Ha, gri gri. Şöyle bak kahve fincanı buldum. Altılı. Bunun fiyatı da doksan T L'ymiş. Ay ne güzel bunlar da.
Bunların altı yok. Sadece böyle bardak şeklinde.
Bayağı güzelmiş bunlar. Altılı. Böyle saklama kapları var. Dörtlü. altmış dört T L'ymiş bu. Bak içinde belli. Tam dört adet var. Şu klozet fırçası var. Bu da yirmi dokuz doksanmış. Şöyle.
Bak limonluk ve kavanoz. Bunlar neymiş?
Bunlar şey, kavun, hem limonluk oluyor hem kavanoz.
on dört doksan. Hmm, nasıl oluyor öyle?
Bak üstüne takıyorsun, limonluk oluyor. Limon sıkacağını.
Hı hı.
İçine sıkıyorsun. Öyle oluyor işte. Hem limonluk görevi görüyor hem kavanoz. Bunlar mama kavanozu.
Cam mama kavanozuymuş bunlar.
Bunlar da on iki elli bak. Şunlar tuzluk. Ama işte bak şu.
Ha, buradaymış evet.
Bak şu işte.
Bunlar.
Bunlar da on dört doksan. Aynı yani.
Aynen aynısı. Sadece üstüne limonluk koymuşlar. Limon sıkacak.
Aynen aynen. Şekli böyle.
Şunları söyleyeyim. Çift renk kupa, keramika.
Tamam.
Bunlar da yirmi dokuz doksan.
Evet bak ne güzelmiş bunlar. Şöyle farklı renkleri var. Gösterelim. Şu maviyi gösterelim. Bunun kırmızısı da var arkada bak.
Bak arkaya doğru bir sürü rengi var. Şöyle göstereyim.
Hı hı.
Şunlar var, porselen kupalar yirmi dokuz doksan.
Bak bunlar da güzelmiş. Bak şunların rengine bak. Ne tatlı. Bayıldım bunlara. Çok güzel bunlar.
Şu yağlığı söyleyelim.
Tamam.
yirmi iki buçukmuş.
Tamam. Şöyle gösterelim. Şöyle şeyli bak.
Ölçekli.
Ölçekli. Öyle bir özelliği de var.
Bakalım başka neler var. Desenli tüp matara diyor. Bunlar da yok şunlar.
Bu mu? Ha şunlar.
Şu.
Bunların fiyatı
Ee, otuz dokuz doksan.
bak bunlar. Bunlar da ben ilk defa gösteriyoruz.
Hı hı.
Bu da yeni.
Şunlar var. Plastik kapaklı maklar. Bunlar da sekiz buçuk. sekiz lira.
Bunlar, ha, bunlar çok uygunmuş.
sekiz lira çok uygun evet.
Evet. sekiz liraya biliyorsunuz bir şey kalmadı.
Su mataraları otuz lira.
Şunları gösterelim. Bunlar otuz lira değil mi?
Hı hı.
Hmm. Şöyle renkleri falan güzelmiş. Hı hı. Bak, bakıyorum işte.
Başka neler varmış bakalım. Şu desenli termoslar bir litreymiş her evinin bu galiba.
Hı hı hı.
Bu da evet bu yüz yirmi dokuz lira.
Bak onun farklı renkleri de var sanırım. Var mı? Ben bir yerde görmüştüm de.
Bilmiyorum. Ben de görmüştüm de.
Şu öbür taraftaydı galiba. Öbür. Şöyle cam kavanozlar var. yedi lira elli kuruş bak bunlar. Ne kadar güzel bunlar. Minik minik.
Hı hı. Şu büyükleri de on dört doksan.
Şunlar değil mi?
Evet, bin, bin C C.
bin C C. Ha. Tamam.
Şunlar neymiş? Porsiyonluk güveç set altmış dört doksanmış bunlar da. Bunlar, bunlar, bunlar.
Bunlar değil mi? Altılı.
Dur açabilirsem. Şöyle göstereyim size.
Ne güzelmiş onlar bak.
Altılı.
Hmm, güzel.
Şu var kare borcam cam kapaklı yüz yetmiş dokuz lira bu da.
Hmm. Şuna bakalım. Bak şöyle.
Güzelmiş.
İkili yani.
Hı hı.
İkisini de kullanabiliyorsunuz. Kapaklı. Şöyle. Şöyle bak göstereyim. Boyutu böyle.
Sen onu koyarken ben de şunu söyleyeyim. Şurada çay tabağı var altılı. Bu da elli dokuz doksanmış. Buna da bakalım. Buna da bakalım anne.
Tamam.
elli dokuz doksan fiyatı. Demin gösterdiğimiz setin çay tabakları. Demin bardağını göstermiştik ya.
Tamam tamam anladım. Bak şunlar.
İlk başta. Hı hı, bunlar.
Çok güzel ama kaliteli baksana. İrem'in Paşabahçe'nin.
Güzel evet.
Şöyle koyalım.
Bir de şu dondurmakları söyleyelim.
Tamam.
elli dört doksanmış bunlar da ikili.
Bak. Bunlar da çok güzel baksana. Şeyi söyle.
Şu saklama kaplarını söyleyelim. Dur dur.
Şunu da söyle.
Onun fiyatı yok ki.
Ha yok mu?
Hayır. Şunlar var bak, bunlar dokuz doksanmış.
Hmm.
Nehir'in saklama kaplarıymış.
Ben şunu aldım.
O mu? Yoktu bakayım, benim dediğim on sekiz anne bu on sekiz.
Ha bunlar farklı.
on sekiz buçuk lira cam olanlar. Ben o farklı bir şeyin şeyiymiş, etiketiymiş. Tam on sekiz buçuk işte, tam göster.
Tamam. Bunlar da on sekiz buçuk.
Evet.
Bunun kapağı farklı.
Aynen. Şu mantar yağlığı söyleyelim mi? elli dokuz doksan.
Tamam. Söylerim onu da.
Bunu da söyleyelim size.
Bakayım. Bak. Şöyle. Modelleri böyle ikili.
Güzelmiş.
Güzel güzel. Çok güzelmiş.
Şöyle kahve yanı bardak var. Altılı otuz dokuz doksanmış bu da.
Şu mu?
Evet o. Şöyle fiyatını da göstereyim.
Tamam şuna bakalım. Bak şunlar. Bak ne güzel.
Ne kadar güzel değil mi? Çok şık bir model.
Küçük şeyler hep güzel olur.
Hı hı.
Minik minik. Tamam.
Cam çerezlik kırk dokuz doksanmış bu da.
Tamam. Bakalım ona nasılmış. Şöyle bakalım. Aa, şöyle güzel kare şeklinde bak.
Aa, çok güzelmiş.
Ne kadar güzel.
Bu da altılı kase yüz yetmiş, yüz dokuz lira.
Bak şöyle gösterelim size.
yüz dokuz.
Bak bunların modelleri de çok güzel.
Paşabahçe'nin zaten.
Evet, altılı. Bunlar da on T L'ymiş. Şunları size gösterelim. Bunlar da aynı. on T L. Şöyle gösterelim. Bunların fiyatı yok. Şu. Bak şöyle has cevherin bir tenceresini bulduk. yirmi dört santim. Fiyatı dört yüz elli.
üç yüz elli.
üç yüz elli mi? Ha, üç yüz elli.
Hı hı, bak burada yazıyor.
Tamam. Bak bunlar da üç yüz elli. yirmi altı santimmiş şu has cevherin. Has cevherin. Şöyle bak. Şunun da var fiyatı. Ezme derin tencerede. Tencere yirmi dört santim diye geçiyor. üç yüz doksan dokuz. Bak onun farklı rengi de var orada arkada.
Hı hı.
Şu tavanın fiyatı ne?
Balık gözleme tavası üç yüz lira. Bu.
Tamam, onu da söyle.
Kaç santimmiş? otuz santimmiş.
Bayağı da büyük. Bakayım şuna.
Bak bak.
Şöyle bak. Şöyle yakından gösterelim.
Hı hı.
Kapaklı.
Şunu da göstereyim ben.
Hangisi?
Şu üç yüz liraymış.
Tamam.
Şu var üç yüz lira.
Bu da yirmi dört santim.
yirmi dört santim, şu yirmi altı santim. Şunlar da tavalar.
Şunlar ne?
Tavaymış.
Ha, onlar da tamam.
yirmi altı santim.
Tamam. Bayağı büyük yani. Az önce desenli termoslar var vardı.
Bir tanesini göstermiştik.
Göstermiştik size.
Bunun farklı rengi de varmış.
Şu kırm ha, şöyle kırmızısını da bulduk size.
yüz yirmi dokuz lira.
Onu da gösterelim. Şuraya koymuşlar.
Aa, şunların da fiyatı var. yirmi liraymış. Baksana çok güzel değil mi?
Hangisi?
Şu zambak.
Evet.
Şöyle desenli cam kupalarda on dört doksanmış bunlar. on dört doksan.
Hmm, tamam. Şöyle bakalım modellerine.
Harfler var üstünde.
Bak üzerlerinde harf var. Ha, bu da değişikmiş, güzel.
Hı hı. Şu, şu su bardakları da var.
Tamam.
Bunlar da yirmi liraymış.
Bunlar da güzel. Düz model.
Hı hı.
Bayıldım bunlara. Çok güzel bunlar. Baksana. Hmm. Bu sadyalar üçlü.
Badyalar.
Ha, badyalar elli liraymış bunlar.
Üçlü.
Bak şöyle göstereyim size üçlü. Şöyle.
Bunlar üçlü set.
Şunu gösterelim. Ee, şunlar benekli kase. Bunlar değil.
Bunlar şunlar tuzluklar.
Ha, onları söylesene.
Aa, şu mumlar yeni.
Tamam, onları söyleyelim.
Bak.
Mumlar. Evet evet.
Bunlar yeni ürün. sekiz Şubat yarın gelecek ürünler.
Evet evet, onları göster.
kırk dört doksan.
Bak onlar çok güzel.
Şöyle yeşili de var.
Yeşil de göster. Mumluk.
Böyle. Şunları da göstereyim. Metal saplı plastik servis gereçleri yirmi dört doksanmış bunlar da. Dur. Şöyle göstereyim.
Hmm, güzelmiş bak. Şu tuzlukları da söyleyelim.
Aha, onu söyledim demin.
Söyledim mi?
Söyledim söyledim.
Tamam.
Şu karma baharatlıklar da on doksanmış.
Bak şunlar değil mi?
Evet.
Bak bunlar çok güzel ya. Baksana karma.
Hı hı.
Fiyatı da uygun bence.
Anne şimdi bir de şunu göstereceğim dur.
Ne o? Göster.
Şu, şunlar da doksan lira. Çay bardakları. İşte bunlar yeni gelecek ürünlerden.
Tamam, onu da söyleyelim.
sekiz Şubat ama bunu açmışlar.
Dur dur ben, ben yapayım ben.
Arkadakini alabilir miyiz?
Dur.
Şimdi çıkardık gösterelim. seksen dokuz doksan bunlar.
Evet şöyle. Bak çok güzel modelleri. Paşabahçe'nin. Kupalar var üçlü. Bunları gösterelim size. Böyle altmış dört doksan.
altmış dört doksan.
Şöyle kavanoz hunisi var. Bu da altı, yedi buçuktan inmiş.
Altı buçuk indirimde.
Şu kupalar yirmi dokuz lira. Bak şunlar. Şunlar şöyle.
Bir de şunları göstermek istiyorum. Bunlar da elli liraymış.
Tamam.
Küçük kavanozlar.
Tamam, bunlar çok tatlı.
Ne kadar güzel değil mi?
Çok tatlı bunlar. Bayıldım vallahi bunlara bak. Şöyle sarısı da var civciv üzerinde bak. Şu civcivli.
Hı hı.
Şunlar da böyle.
Bir de şunlar da var. Bunlar da makyaj organizeri elli lira. Şunlar.
Şunlar değil mi? Tamam.
Bunlar da her yere gelmeye başladı ha bu makyaj organizerleri.
Evet evet, her yere geliyor.
Bir de şunlar var anne. Bunlar da yirmi liraymış.
Tamam. Bak onlar da güzel. Üçlü mü onlar?
Kaçlı?
Üçlü üçlü.
Evet üçlü. beş yüz mililitreymiş.
Tamam.
Şunlar da yeni değil mi? Şunlar.
Yeni de onların fiyatı yazmıyor ya.
Yazmıyor mu? Ha, tamam.
Bakayım. Yazıyor yazıyor elli lira.
elli lira. Bak şöyle gösterelim.
Hı hı.
Bunlar yeni ürün çünkü sekiz Şubat ürünleri. Bunları gösterelim. Üçlü.
Bak şurada battaniyeler gelmiş. Çok güzel. Bunların fiyatı tek kişilik iki yüz on lira değil mi? Öyle bir şeydi.
Evet evet iki yüz on lira. Bak bunlar benekli battaniye diye geçiyor.
Hı hı.
Şunlar da yeni ürünler. Yarın gelecek ürünlerden kırk dokuz doksan liraymış bunların fiyatı. Ölçüleri de elliye yetmiş.
İkili değil mi? Hı hı.
İkili ikili. Şöyle. Şunlar var. Bir saniye.
Onların fiyatı yok, bilmiyorum.
Bunların fiyatı yok. Şunlara bakalım. Bunlar
Bebek yorganı o yüz kırk dokuz lira.
ha, yüz kırk dokuz lira. Şurada bak.
Şu.
Şurada. Bak orada. Hı hı.
Bu bebek yorganı değil ya.
O yorgan değil mi bebek yorganı?
Aa.
Ne bu?
Lastikli çarşaflar çift kişilik doksan dokuz doksan.
Evet. Burada yazıyor. Tek kişilikte
Fitted yüz yirmi dokuz lira.
yani o şey
Dokuma mı oluyor?
dokuma.
Hı hı.
Şunlar mı? Bilmiyorum artık öyle. Baskılı pide pike yüz yirmi bir liraymış bunun fiyatı da.
He. Tamam, ben de sana
Ee, ölçüleri de yüz elliye iki yüz yirmi. Şurada yazıyor.
şey lazımsa alabilirim. Bunlar da bürümcük sandalye kılıfı yirmi sekiz kırk beşmiş. Bak şurada etiket.
Hmm, bak etiket orada, evet. Hep karıştırmışlar bunları. Ha.
Hmm.
Biri orada. Şu.
Şöyle nevresim takımları var.
Bunlar tek kişilik üç yüz seksen dokuz T L'ymiş. Ölçüleri yüz altmışa iki yüz yirmi. Şöyle.
Çift kişiliklerde dört yüz seksen dokuz.
Bak şu da elimdeki de iki yüze iki yüz yirmi ölçüleri. Bak şunlar. Bayağı da güzel yani. Şöyle göstereyim bak. Böyle daha net görünüyor.
Şimdi şu şeylere bakalım, kahvaltılıklara. Bunlar on beş buçuk liraymış.
Bak ne kadar güzel bunlar. Bayıldım şunların renklerine.
Renkleri çok güzel değil mi?
Göster bak şöyle. Renkleri çeşit çeşit bak. Fiyatları bu şekil. Şunları gösterelim.
Tatlı kasesi on üç on beş.
Ha, bak şöyle iki rengi var.
Hı hı.
Çok güzel ama.
Şu meşrubat bardakları on dört on beş. Şunlar.
Şunlar değil mi?
Bunlar.
Bak çok güzelmiş bunlar da. Şunlar da on iki lira.
Hı hı.
Sunumluklar. Şunlar var.
Şunlar ne kadarmış? Bunların hayır, cam matara diyor anne, o değil.
elli dokuz doksan değil mi?
Tokyo kase buldum.
Ha, kaç para?
kırk lira.
Hmm, bunlar da güzelmiş. kırk lira.
Hı hı. Şu reçellikler sekiz buçuk liraymış bu arada. O yanlış olmuş, evet.
Ha, bunlar sekiz buçuk mu? Ha, tamam.
Şunlar var. Bunları söylemiştik zaten, on yedi buçuk.
Söyledik, bir daha söyleyelim. Şunlar var. on beş lira. on beş doksan bunlar. Şunlar kahve yanı bardağıymış. yüz elli cc on iki doksan. Bak ne güzel bunlar. Bayıldım bunlara.
Şu kavanozlar da güzelmiş. otuz lira.
Tamam. Bak onun bak değişik modeli var.
kırk beş kuruş.
Onu da göster şu arkada.
Şöyle.
Şu, bir de o şu.
Evet.
Evet. Bak şurada çay bardakları var. Fuşya.
yüz kırk dokuz lira.
Ha, altı kişi, altı kişilik.
Bak onun limonlusu da var.
Evet.
Şekerlikler yirmi dokuz doksan. Bunlar ne kadar uygun ya.
Çok uygun. Bak şu da başucu sürahisi altmış dokuz doksanmış. bin iki yüz cc. Bir bakalım ona ya.
Bakalım.
Nasılmış? Şu şekerliğe de bakacağım.
Tamam.
Şöyle göstereyim bak.
Aa, ne kadar güzelmiş rengi.
Bak ne kadar tatlıymış. Size gösterdim şöyle. Bir de şu şekerliği açmayı düşünüyorum da bakayım. Buna da bir bakalım. Nasılmış? Bunu da dikkatli açalım da.
Hı.
Şöyle bak.
Çok güzel.
Şöyle. Gayet.
Bir de şu kırmızıya bakalım. Çıkıyor mu?
Bu biraz şey ya. Bu çıkmıyor çıkmıyor ya.
Boş ver, tamam.
Şöyle şeyde. Onu çık.
Bak şu tabaklarda kırk dokuz buçuk liraymış.
Hmm, yemek tabağı. Çok güzel.
Büral porselenmiş bunlar bu arada.
Evet evet. Gayet de güzel.
Şunlar da otuz dokuz doksanmış. Bunlar da çok güzel.
Bunlar da kırk dokuz, kırk dokuz elli.
Şu kulplu bardaklar yirmi bir yirmi beşmiş. Bunlar da böyle şu şekilde göstereyim.
Hı hı.
Şu demet çay bardağı var. Des, e, altmış dokuz doksan.
Hı hı, şunlar. Gayet güzel.
Şunlar var. Kulplu çay bardakları yüz on beş liraymış bunlar da.
Şunlar değil mi?
Aha, böyle.
Altılı. Tamam.
Altılı. Bunların hepsi altılı.
Şunlar da elli T L.
Erzak kabı.
Erzak kapağı. Bak.
Şunlar var. Prizma bardaklar on iki doksan. Erzak kabının farklı kapak renkleri olanlar da var.
Hı hı. Bayağı güzeller.
Prizma kayık tabak on iki doksan. Şöyle göstereyim.
Hı hı. Bu saç boyaları da indirime girmiş. doksan altı otuzdan yetmiş altı elliye inmiş bunlar. Güzelmiş.
Bak bunları da göstereyim size. Çok güzel kaktüsler var burada ama fiyatları yazmıyor. Şöyle göstermek istedim sadece.
Hmm, güzelmiş valla.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte güzelce A yüz biri gezdik. Çok güzel yeni ürünler gelmiş. Erkenden çektik. Yarın gelecek ürünlerin hepsi gelmiş aşağı yukarı. Bunları hep birlikte sizlerle birlikte gezdik. Çok güzel ürünlerdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.